Bir tane çilekli ya da muzlu ver de yeter. Şekerim düştü ya.
Hadi bakalım. Beyler olay illaki bol kill çekmek değil. Olay oyun sonuna gidebilmek.
Abi beni oyundan attı.
Aa, beni de attı.
Allah çarpsın.
Niye böyle yaptı bu? Beyler tamam,
Sağdaki binaya atlasana
Aa
sakin, az bir durun.
kardeş.
MSB'mi aldım aldım.
Bir dakika beyler, bizim olduğumuz yerde adam var. Aldın mı MSB'yi?
MSB Mehmet'i aldım.
Çektin mi?
Çektim. Seni vurdu abi AFK.
Help!
Ya Mehmet'i çektim abi, bana destek.
Oğlum siz orada garantiye kalın.
Ufka, Ufka bir saniye. Abi MSB Mehmet buraya atladı benim üstüme.
I need a weapon.
Soldan gideceğiz, tamam mı? Ben harabeye doğru bir yüzeceğim, tamam mı?
Tamam ben arkandayım. Vallahi iyi yırttık buradan ha. MSB Mehmet'in orada ne işi var ben anlamadım ya.
O da belki AFK kalmış olabilir ama.
Power Tepe'den o zaman kastı zaten bak.
Tam işte onu diyorum.
Oo kastı, bu adamlar geliyor.
Adamların çıktıklarını gördüğünüz zaman haber verin bize. Kanka aski üst tepeye doğru çıkıyorum ben, tamam mı?
Evet adamlar tepede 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 tepede.
Marked a location.
Tam gel gel, kaldırmanın oradalar Arda, çok çabuk koş.
Watch out!
Ha, geliyorum.
Power'lar bunlar çok güzel.
Biden birini.
Biraz şey.
Uğur abi siz oradan darlayın bunu.
Koş.
Bir dakika yavrum, tepeye çıkacağım.
Abi ben koş. Beraber sıkalım Uğur abi.
Abi.
Şu an bende görüntü yok. Holdus tepeye arabayla gitmiş bir tanesi.
Bende de yok.
Harikasın.
Helal. Çek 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 çek.
Çektirmiyor, çekti. Aha çektim. Tamam, bir çektik. Oradalar abi, kaldıracaklar. Kaldıracaklar.
Kaldırabilirler.
Adamını kaldırıyor şu anda kulede.
Abi tepemize atlayacak.
Atlayamaz.
Ya render yok ya.
Oha oha.
Render yok.
Arda atlayana dikkat et. Tepeye dikkat et yavrum, bana bak beni tutarken.
Adam şuradaydı.
Marked a location.
Ha atladı.
Ne tarafa?
Kaldırmaya atladı. Yok yok kaldır.
Arda aşağı inelim. Holdus tepeye çıkalım.
Allah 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 görüyormuş beni. Bizi biliyorlar, bizi biliyorlar.
Arda Holdus tepeye çıkalım.
Aa.
Çektirdi bu kendini bilerek.
Awesome.
Çok güzelsin Kemo.
Kaldırıyor. Uğur abi bak şurada.
Marked a location.
Bir tanesi de şuradan bakıyor bak.
Marked a location.
Bu Power Exo iyi vuruyor ya.
Şuradan bir darlayın la.
Oğlum göremiyoruz. Dur bir dakika.
Üf, ya KNT'm olmayınca böyle oluyor. Al arkadan geldi MSB koydu. Allah kahretsin ya. Yok böyle bir şey ya.
Awesome.
Araba var Uğur abi, çıkalım mı?
Arda kaldırıyor.
Gel gel gidelim.
Biliyorum.
Ve dipler burada VK.
Kit yok bende Arda. Şu ileride bir tane arabaya bakalım. Ben arabayı sana bırakayım. Sen git, ben şuradan loot alayım, tamam mı?
Ha MSB Poyraz
Araba yok. Ha tamam, sen bana bırak abi.
Araba yok. Sen bu arabayı al git yavrum, tamam mı? Ben garantiye oynayayım.
Koya mı gideyim?
Aqua'ya git. Ben buradan da kit almış olurum. Drop gelmiş önümüze zaten.
Tamam.
I'm recalling a teammate.
Hadi bismillahirrahmanirrahim kaldırayım da ölsem.
Thanks.
Tamam.
Nereye atlayalım biz kral?
Kanka bence bu tarafa doğru gelin. Bloom tarafındaki evler var ya, oraya doğru atlayın.
Girilmiştir.
Arda ben burada MG varmış.
Krap Kras boş gibi.
Al abi.
Ya orada var ya hiç şey yapamadık ya. İşte var ya oyunun başında.
Yavrum bak, biz arabada yoktu ya, biz o tepeye gitmeye çalıştık.
Onu demiyorum, onu demiyorum.
Evet, pardon.
Orada biraz daha erken gitmiş olsaydınız orada iki kişi alacaktınız.
I got supplies.
Adam tam kaldırıyordu ya.
Abi hepsini alırdık bak, emin ol.
İşte şey olamadık. Oyuna işte şu atıyor ya hani oyundan. Oyundan atınca işte kanalize olamıyorum bir de.
Şu atma olayını yapmasa.
Evet. İkimizi de attı bir de.
Arabayı al Arda. Arda arabayı al. Yukarı ben tepeye doğru çıkıyorum. Beyler az kişi kaldı.
Allah bitti la. Takımlar neredeyse.
Aa vallahi kaldırım.
Beyler cazlar ekip aldı.
Abi arabayı getireyim mi?
Burada bir durun abi. Bir dakika yavrum.
Buradan bir sandık açayım bari ya.
Beyler teyakkuzlu olun, alan kapanıyor.
Araba arkada.
Krap Kras boş gibiydi. Krap Kras boş da erken açtım şeyi de.
Sol abi, soldan
Abi bunlar orada
Adamlar şurada
Marked a
ses.
çatışıyor.
çatışıyorlar ya.
location.
Uğur abi senin tepede çatışıyorlar.
Çatıda da adam var. Şurada şurada.
Marked a location.
Abi hemen sıkmayalım Uğur abi.
Kanka aşağıdaki evlerde adam gördüm ben ya.
Marked a location.
Yattı şuraya, bir baygın bir canı az. Bir baygın bir canı az. Şurası sisli.
Marked a location.
Bak adam geçiyor. Kaldık, harikasınız.
Ya bu ya.
Çektiniz değil mi?
Çektik çektik. Onu zaten birisi baydı.
Beyler yerimiz güzel. Yerimiz güzel. Arda sol yukarıdan adamlar gelmesin.
Tamam abi.
Kemal ben şuraya öne gitmeye çalışacağım.
Marked a location.
Bence gitme derim ya. Adamlar ileri oynamaya çalışacaklar bak.
Marked a location.
Alan dışı, haberiniz olsun.
Kanka onu diyorum. Arda sen de yeşil binaya gelebiliyor musun?
Geleyim abi.
Uğur abi benim önümde bir yerde adam.
Aşağıda o ya.
Tamam ben buradayım abi.
Tut önünü abi.
Marked a location.
Ufuk şuraya bakmamız lazım.
Hı.
Watch out!
Tamam, kes, iyi kes orayı bak. Adam eğimden de gitmiş olabilir.
Help!
Lan çok vurdum. Nasıl ya? Ha tamam.
Uğur abi sağına dikkat et Uğur abi bak.
Ben baygınım.
Awesome.
Allah Arda sana gelmek ne kadar mantıklı orası.
Kanka içeride adamlar. Kanka bir kişi kaldı. Kanka bir kaldı.
Yok beni o şura vurduydu.
Watch out!
Uçan hamsi var ya. Çok vurdu da bayıldım.
Beyler sağa sola bakın. Uçan hamsiyi aldım ben.
Sis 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 sis.
Marked a location.
Sisliyor, sisliyor.
Marked a location.
Yo yo orada orada kaya arkası. Kaya arkası.
Hangi kaya?
Şu kaya, şu kaya.
Marked a location.
Alan dışı, alan dışı. Hiçbirimiz oynamayalım, alan dışı.
Dip bir boy. Canı az. Arkadan sıkı şuna.
Lan canı yok, canı yok.
Sık Ufuk sık Ufuk.
Alana ölecek.
Ufuk sık oraya. Çok güzel.
Hah. Tamam.
Çok güzel, bitmedik.
We're the best.
Bitmedik, çok güzel, helal. Elinize sağlık beyler.
Aynen.
Şu da oraya indi, gördünüz mü?
Oo gördüm. Gördüm gördüm. Kaldırmayı alalım mı?
Power tepe, Power tepe.
Kaldırmayı.
Aa çatışıyor, çatışıyor. Hayır onlar farklı ekip. Farklı ekip.
Ufuk abi gel gel kaldırmayı al abi.
Ya size sıkıyor olabilir.
Askios'a mı geldiler yoksa?
O Kemal abi bayağı uzak cidden.
Tamam power'lar. Helal. Çekebildiysen çek. Çok güzel.
Çektim. Şimdi geri kaçtım. Bu adamlar lojistik de. Lojistik diyorum, özür dilerim. Ben cam basacağım şimdi. Abi bak şuraya bir baksanız hızlıca.
Marked a location.
Kemal gördüm, bir dakika. Bekleyin az, bekleyin az. Sıkıyorum ona.
Sık.
Aşağı aşağı kaçıyor.
Sık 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 sık. Tamam. Tamam. Yedi o yiyeceğini yedi abi.
Adam iniyor, adam iniyor. Tepenizde adam iniyor. Şu binanın çatısına iniyor.
Watch out!
Hangi?
Marked a location.
Tepe ne oldu?
Bir tane daha eve doğru koşan var. Kanka bunları kaldı.
Evin içi, evin içi.
Evin içinde adam var bir tane.
Evin içi.
Ben sıktım ona biraz. Çok güzel.
Harikasınız. Harikasınız.
Beyler bunların biri iki defa bitti.
Awesome.
Oğlum nereye kaçtı?
Oğlum.
25 oldu sayı.
Kaldırıyor, kaldırıyor.
Marked a location.
Aa bak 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 bak. Bak bak bak. Reach reach reach.
Help!
Ah ya.
Kaldır Ufuk. Demen lazım. Kanka bir tane salla.
Help!
La oğlum yakınıma gelsene Ufuk.
Hadi Ufuk, bir baygın daha var orada. Baygını var orada. Ufuk sağdan bakıyor. Çok güzel, sağdan geliyor. Dikkat et Ufuk.
Harikasın la Ufuk.
Kaldırmada adam var Ufuk. Kaldırma tarafında adam var. Adam.
Help!
Biliyorum da niye gidiyorum aslanım? Adam orada zaten ya.
Nereye atlıyoruz?
Teammates can still recall you.
İn abi, lootlanalım.
Nereye atlıyoruz abi?
Helle tarafı olur, fark etmez. Ha şeyde, Kreptepe'de araba.
Yanına gidiyorum.
Canavar kamyon.
Evet. Evet.
Tepede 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 gözüküyor adam.
Hani?
Marked a location.
Çatıda duruyor bakın, çatıda. Bak şurada.
Allah keskin.
Marked a location.
Kanka sıkıp bir belli ettim bilerek. Bizim yerimiz alan ona göre.
Ben
OTV geldi.
Nereye?
OTV geldi. Buraya, Aquatepe'ye.
info.
Aşağı atabiliyorsan at kendini.
Arda ben buradan seni supportluyorum.
Aşağı atlayabiliyorsan atla.
Arda seni atla Arda, atla sen.
Atladım abi. Bakın.
Ben bakıyorum, seni supportluyorum.
Geliyorlar. Ölümüne koşuyorlar abi.
Sis de atmışlar onlar.
Abi adamlar bomba manyağı yaptı beni.
Hala atıyorlar da.
Araba değiştirmiş de olabilirler arkadaşlar.
Kemal abi bak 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 bak.
Bakıyorum, geç.
Allah çok iyi kaçtım. Helal olsun abi size.
Hala bir şey tava atıyor bak bir de oradan şu an.
Abi manyaklar. Abi en az iki ses duydum. İki.
Ufuk sağdan bomba geldi.
Bombayı atan kim lan?
Abi sol tepeden ses geldi.
Watch out!
Abi MSB Atilla alana düştü bir tane adam.
Uğur abi 3x'in var mı?
Al al attım.
Şu AK'yi takayım.
Marked an open door.
Adam şurada. Adam şurada arkadaşlar.
Eyvah var var var.
İşaretlediğim yerde. İşaretlediğim evde.
Marked a location.
Sıktım da.
Ben de yedirdim biraz.
Arkamız gelecek abi, arkamız var.
7. 7 7 7 7.
Oynasam mı lan ben şu sol üstte? Dur. Beyler şurayı oynadım ben.
Ama sağ var. Evet bak dediğim adam.
Lan alan sıkıyor. Alan dışı sıkıyor adam.
Tamam aldım onu.
Tamam çok güzel.
Abi, yapma.
Çok güzel.
<laughs>
Beyler soldakiler de alan dışı.
Tamam abi.
Arkadan sıktı. Arkadan sıktı.
Tamam aldım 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 aldım.
Çok güzel.
Arkadan sıktı. Önden sıktı bak.
Oo tamam.
İşaretlediğim yerden sıktı.
Bir dakika. Beyler şu üste çıkmamız lazım.
Uğur abi dönersek tamam.
Şu üste çıkmamız lazım.
Marked a location.
Orası bitti herhalde.
Bitti bitti.
Onu biliyoruz.
Diplerin kökü kazındı.
Marked a location.
Şura bitti mi şura?
Oraya çıkmamız lazım.
Bitti. Sol taraf.
Ufuk adam var orada.
7. 7 7 7 evet.
Marked a location.
Can basıyor can.
Marked a location.
Aa, var mıymış orada? Ben onu bilmiyordum.
Kanka bir bomba.
Marked a location.
Ama
At ileri.
ben de bir...
Arabayla gidiyorlar. Arabayla gidiyorlar. Arkadaşlar alana gidiyorlar arabayla. Hızlıca geçelim.
Şöyle sağdan.
Bence şu an çok avantajlıyız abi.
Awesome.
O tekmiş beyler. Eğimdeyiz hadi.
Alan geliyor abi. Yetişmez. Sen öldün gibi abi.
Bomba atıyorlar bana.
Orta... Ya sağdan.
Watch out!
Allah kahretsin ya. Çaprazlama sıktılar ya Uğur abi.
Bende 4 tane var.
Bende var da gel diyeceğim de.
Bayılmasam. Geliyor abi.
İki kişi geliyor.
Marked a location.
Üç kişi bak.
Marked a location.
Uğur abi seni bombalayacaklar. Geliyor. Abi bir tanesi gösterecek. Dikkat et.
Hadi be ya.
Hadi be. İkinci olduk.
Yapacak bir şey yok.
İyi iyi iyi.
Ya arkadakini baydım var ya.
Aynen kill de var. Abi kill de var bizde. Bayağı herhalde var.
Neyse. Güzel güzel.
Marked a location.
Şurada şurada şurada. Markete girdi.
Abi headshot'ı var.
Tamam dipçinikler.
Headshot'ı var. Headshot'ı var.
Aa. Beyler.
Nerede? Ya Ufuk abi yapma.
Yok artık.
Kemal o zaman kaç buradan. Kemal kaç. Kaç oradan git.
Lan. Ses kasamadım ya.
Aşağı inmen lazım. Kanka gösterme.
Allah kahretsin ya.
Gösterme.
Kumar oynayacağım. Şuraya ineceğim.
Marked a location.
Kit almam lazım.
Hadi be.
Ya.
Yapma be ya.